Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokanta usulü tavuk haşlamayla geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Öncelikle tencereme koydum kısık ayara ısınsın diye. Butların derilerini aldım. Almaya da bilirsiniz. Ben derilerini almayı tercih ettim. Aldıktan sonra yıkayıp hazırladım. Bu şekilde suyu süzüldükten sonra birer çizik attım. Bir bir tarafına bir bir tarafına. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben derilerini almayı tercih ettim. Sizler almaya da bilirsiniz. Bu şekilde tencereme yeterince sıvı yağ koydum. Yağ koyduktan sonra butları kızartacağım. Aynı tenceremizde sebzelerimizi de soteleyeceğiz. Ben çelikte yapmayı tercih ettim. İsterseniz teflonda da yapabilirsiniz. Döküm tencerede de güzel olur, teflonda da olur. Bu şekilde kızarttığım butları bir tabağa aldım. Tekrar kalan butları da kızartıp sebzelerimizi soteleyeceğiz. Altına yapışan bu etlerden bir, bir hayli lezzetli oluyor. Yemeğin lezzet vermiş oluyor. Sebzelerimi öncelikle soyup hazırlamıştım. Patateslerim beş tane orta boy patatesim var. üç tane soğanım, iki tane iki diş sarımsak var. iki tane de havuç var. Bu şekilde hepsini doğrayacağım. Patateslerimi dörde böldüm. Çok küçültmedim. Küçültürsek erime yapar yemeğin içinde. Çünkü butlar da büyük olduğu için bunlar da büyük doğramayı tercih ettim. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Çok da küçültmeyin. Patatesleri en son ekleyeceğiz yemeğimize. Aynı şekilde havuçları da doğrayayım. Havuçları küçük doğrayayım. Rendeleyebilirsiniz havuçları. Böyle büyük sevmeyenler rendeleyebilir. Ben içinde kaybolmasın diye bu şekilde doğradım. Böyle aparatla doğramaya da bilirsiniz. Bıçakla da yapabilirsiniz doğrama işlemini.
Aynı şekilde soğanlarımı da dörde böldüm. Yemeklik doğrayabilirsiniz. Ben fazla içinde kaybolmasın diye sebzelerimin büyüklüğünde doğradım. Aynı şekilde eşit bir şekilde sarımsaklarımızı küçük küçük doğradım. Öncelikle havuçlarımızı koyacağız tenceremize. Havuçlarla soğanları soteleyeceğiz. Sonra butları ekleyeceğiz. Soğanlarımızı, sarımsaklarımızı da koyduktan sonra bunları başından ayrılmadan böyle karıştırı karıştırı soteleyeceğiz. Arada kapatalım ağzını ki yumuşama yapsın. Havuçları dediğim gibi rendeleyebilirsiniz. Bu şekilde de lezzetli olur. Kontrollü bir şekilde yakmadan soteleyelim. Havuçla soğanlar sotelendikten sonra butları ekledim. bir iki üç dakikada beraber sotelendi. Üzerine geçecek şekilde kaynar su koyacağım. Soğuk su koymayalım. Bu aşamada kaynar su koyalım. Kaynamış suyumuzu koyduktan sonra ağzını kapattım. Bu şekilde bir beş dakika pişireceğim beraber. Bir tane limonumu kestim. Bir tarafını sıktım. Yarım limonu sıktıktan sonra kaseme koydum limon suyunu. Bir kepçe de yemeğin suyundan aldım. Bunu terbiye yapacağız. Bir yemek kaşığı un koydum. Çırpma teliyle topak topak kalmasın. Güzelce çırpalım. Görüyorsunuz. Açtıktan sonra tenceremize koyacağız. Yemek yemeğin üzerine ekleyeceğiz. Öncelikle patateslerimizi koyacağız. En son gördüğünüz gibi patateslerimi koydum. Patatesler erken piştiği için en sonunda ekleyeceğiz patatesleri.
Görüntüsü kadar bir o kadar da lezzetli oldu arkadaşlar. Abartmıyorum. Üzerine yaptığımız terbiyeyi de koyduktan sonra görüyorsunuz bir beş altı dakika pişireceğiz. Çünkü yemek kaynar olduğu için tez pişiyor. Patatesleri koyduktan sonra bir tatlı kaşığı tuz koydum. Tatlı kaşığının ucuyla da pul biber koydum. Pul biberim acı olduğu için fazla koymadım. Bir tane de defne yaprağı koydum. Ağzını kapattım. Tabii ki bu aşamada taşabilir. Dikkat edelim. Görüyorsunuz. Görüntüsü kadar lezzeti de bir o kadar güzel oldu. Damakları çatlatacak bir yemek tarifi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapıp denersiniz. Sevdiklerinize paylaşırsınız. Ocağımı kapattım. Dinlenmeye aldım. Servis ettim. Görüyorsunuz. Dereotu üzerine koydum. Dereotu doğrayıp üzerine serpiştirdim. Bu aşamada maydanoz da koyabilirsiniz. Koymaya da bilirsiniz. İsteğe bağlı. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Yapıp denersiniz. Sizler de sevdiklerinizle paylaşırsınız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.